Başrolünde Akın Akınözü ve Öykü Karayel'in yer aldığı Star T V'nin iddialı dizisi Kaderimin Oyunu'nun çekimleri başladı. N G M Medya imzalı dizinin setinden gelen fotoğraflar heyecanı kat be kat artırdı. Son yıllarda diziler konusunda sıkıntılar yaşayan Star T V'nin şu an ekranda yer alan tek dizisi Salı akşamları yayınlanan Ada Masalı, düşük reytingler elde etse de Star T V, Ada Masalı'nı ekranda tutuyor, kanalın yeni dizileri ise izleyicileri çok şaşırtacak. Sana Söz isimli polisiye dizinin yanı sıra bir de dram yapımı geliyor. Nefes kesen hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla, Kaderimin Oyunu, yakında Star'da başlayacak. Çekimler için kamera karşısına geçen başrol oyuncuları Öykü Karayel ve Akın Akınözü, ilk kez birlikte poz verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. A T V'nin sevilen dizisi Hercai'de başrolü Ebru Şahin ile paylaşan ve bu diziyle büyük bir üne kavuşan Akın Akınözü, uzun bir aranın ardından yepyeni bir dizi ile ekranlara dönüyor. Hercai dizisinde Miran karakteri ile büyük bir beğeni kazanan Akın Akınözü, bu sefer çok farklı bir karakter ile yeniden ekranlara gelecek. Uzun süredir dizilerde görmediğimiz Öykü Karayel de yeniden hayranları ile buluşacak. Akın Akınözü, Star T V'nin yeni sezondaki iddialı yapımlarından biri olan, Kaderimin Oyunu adlı dizide başrolü Öykü Karayel ve Sarp Apak ile paylaşıyor. Yapımını N G M Medya'nın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Emre Kabakuşak'ın oturduğu, senaryosunu ise Gülabuz Semerci'nin kaleme aldığı Kaderimin Oyunu, büyük bir merakla bekleniyor. Nefes kesen hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla herkesi derinden etkileyecek olan Kaderimin Oyunu dizisinin çekimleri bugün başladı. İzleyici ile çok yakında Star T V ekranlarında buluşacak olan Kaderimin Oyunu dizisinin setinden gelen ilk kareler, dizi müdavimleri tarafından büyük ilgi gördü. Fotoğrafların yayınlanmasının ardından Öykü Karayel ve Akın Akınözü, kısa sürede sosyal medya gündeminde en çok konuşulan isimler arasında yerini aldı. Kaderimin Oyunu adlı dizide, Öykü Karayel'in hayat verdiği otuzlu yaşlardaki Asiye karakterinin güçlü bir kadın duruşu sergilemesine şahit olacağız. Kaderimin Oyunu konusu. Üvey annesi tarafından büyütülen Asiye, zorlu geçen çocukluk döneminden sonra on yedi yaşına gelince evden kaçma kararı alır. Cemal ile tanışan Asiye, onunla evlenir. Çiftin Nergis ve Umut isimli iki çocuğu dünyaya gelir ama geçim sıkıntısı yaşanır ve bu evliliğe gölge düşer. Cemal hem eşini hem de iki çocuğunu daha iyi bir yaşam için bırakıp gider. Helin adındaki varlıklı kadın, Cemal'in aklını çeler ve onu ailesinden koparır. İki çocuğu ile yaşam mücadelesine başlayan Asiye, Mahir ile karşılaşır ve tüm kaderi bir anda değişir. Nefes kesen hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla, Kaderimin Oyunu, herkesi derinden etkileyecek.
Yapımını N G M Medya'nın üstlendiği, Kaderimin Oyunu'nun yönetmen koltuğunda Emre Kabakuşak oturuyor. Dizinin senaryosunu ise Gülabuz Semerci kaleme alıyor. Kaderimin Oyunu, yakında Star'da. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.